Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Yavrumuzu yemledik. Kursakları dolu maşallah. Arkadaşlar bugün çok üzücü bir gün oldu. Kara gölgemizi maalesef kaybettik. Bu sabah bıraktığımda ölü buldum. Gerçekten. Ama arkadaşlar bu zehirlenmiş, onu gösteriyor. Mutlaka zehirli bir şey yemiş. Çok üzüldüm. Yani çok eski bir kan. Çok üzücü bir durum arkadaşlar. İnşallah kalan yavrularını da büyütürüz. Soyunu devam ettiririz. Arkadaşlar sabah saatlerinde yavrularımızı buraya koyuyoruz. Çünkü çok sık yavru kaybettim. Burada böyle yumurta vermiştim. Maşallah. Tabi havalar sıcak.
Genç horozlarımız maşallah. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım sarı yele. Aslan oğlum benim. Maşallah. Arkadaşlar her geçen gün daha da kalınlaşıyor. Hayır oğlum. Aslan oğlum benim. Dur oğlum. Sakinleş. Arkadaşlar bugün videomuz böyleydi. Bu sabah çok üzücü durumla karşılaştım. Kara gölgeyi kaybetmek gerçekten çok üzücü. Kara gölgenin soyundan elmasımız var. İnşallah elmas da onun yerini daha da iyi tutacaktır. Her ne kadar ne olursa olsun eski kan her zaman bir adım daha öndedir. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.